Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamı organize ediyorum videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi masanın her tarafı dağılmış, berbat bir halde. En son buraya pijamaskeliler misafirliğe gelmişlerdi ve berbat bir halde bırakmışlar gerçekten. Pizzalarını yemişler, kaldırmamışlar. Burada meyve sebze yemişler. Kızartma yemişler, içecek içmişler, hiçbirini kaldırmamışlar. Bu videoda sizlerle birlikte buranın her tarafını bir düzene sokacağız ve iki katlı kocaman bir tezgah yapacağız arkadaşlar. Bu iki tezgahı birleştirip kocaman bir tezgah yapacağız. Şimdi güzelce etrafı toplamaya başlayalım. Önce küçük parçalı eşyalardan hepsini toplayalım ve düzenli bir şekilde tezgaha yerleştirelim. Bu gördüğünüz yemek artıklarını da çöp poşetine atalım. Bunlar eskidiği için artık yenmezler. O yüzden çöpe atıyoruz mecburen. Tamam, çöp poşetini şişirdik. Yemek artıklarımızı atalım. Tamamdır. Yemek artıklarımız şurada dursun şimdilik. Diğer eşyaları toplamaya devam edelim. Bu tabağa da ihtiyacımız yok. Bunu da çöpe atalım. Şimdi bardakları yerleştirelim. Tabaklarımızı toplayalım. Tamam, her şeyi topladık. Şimdi iki tezgahımızı birleştirip tek tezgah haline getireceğiz. Kocaman bir tezgah yapacağız. Bunu çıkaralım. Ve şimdi kocaman bir tezgah olacak. Tamamdır. Şu masanın düzenine bir bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi sizlerle birlikte masamızı organize ettik ve çok güzel bir hale getirdik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.